Evet arkadaşlar, Manchester United versus neymiş sizin?
Takım gücümüz hala içinde. Tamam lan.
Senin takımın adı ne lan?
Bekle. Evet, takım kontrol edecek bir. Wow.
Oy, kaybettin. seksenlik kaleci var lan adamda. Gol atmak zor olacak Mehmet.
Pro. Bir şey olmaz, deneriz.
Bize Muslera çıksa yeter.
seksenlik kaleci var. Muslera seksen iki kale ve oynuyor.
La yüzlük
Vi.
Böyle.
Hadi be doksan beş gel güzel ma.
Yüzlük o.
Ya seksen.
<laughs> La la.
O bir adamda yüzlüktür.
Her meyzene seksen üçlük adam yükseltti yükseltti seksen üç yapmış.
O bir adamda.
Sinon'un da doksan beşlik Mbappe'si vardı seninki gibi yüz, yüz onluk yaptı.
Nerede? Yüz onluk Mbappe.
Lav. Tek dafeti bu. Bak Haaland, Haaland, Haaland. Evet. Ve hadi be.
Hadi be.
Kalecinin refleksi çok iyiymiş lan.
Evet, onu fark ettim. Bir de sol ayak galiba.
Evet. Oğlum kaleci uçtu lan saniyesinde sanki ışınlandı, refleksi helal olsun, çok iyi.
Tabaka.
Bunu almamız biraz zor olacak Mehmet.
Güzel topa.
Evet.
Başına beş bin dolarla ben gözlük alıyor.
Hattrick. Roka topu aldı, aldı mı alamadı.
Robert benim taktiğimi yap.
Anthony. Anthony. Anthony'den e, Jaime Gulim'la.
Geleyim.
Sorik. Sorik taça attı. Guillem taça taçı kullanıyor. Kıstı. Abi bu karakter doksan beş değil ha. E, o o şeydi, başka bir şeydi
Gerçekten.
Parfüm
yani. Allah'tan taça ha.
güzel topa.
Çalan etkisi böyle.
Var mısın dersin ağzına atacak.
Evet. Önünde Roka. Anthony. Anthony'den Castle'den'e. Castle'den Rubisotto.
Röveşata vurdu lan.
Adam Rubisotto.
Mbappe gene çıksa sıkıntı olur. Sa bir maçta dokuz,
Aa.
Raidler.
bak bir maçta dokuz tane şey e, rövaşata vurdu. Mbappe ile.
Bence e, pozisyon değişimi yap.
Bak böyle yiyor böyle.
Bekle. Ben değiştir.
Böyle çıkıyor.
Ben pozisyon değişimini zaten o sandım. Evet. Arıyor. Manas. Manas'tan Pablo'ya. Pablo. Pablo'dan Gross'a.
Yok.
Gross mükemmel şut. Bizot tuttu.
Ne böyle?
Bizot.
Yok.
Bizot mu Kizot mu anlamadım onu.
Bizot.
Hı.
Talat pis yaptı.
Böyle.
Sen
Ben bakmadım ben.
Neden ben de yapmadım çok yani.
<laughs> Bana bakmayın. Benim başım ağrıyor.
Hattrick.
Ben her uçuyor.
Hattrick'ten Pablo'ya. Pablo. Pablo yere düştü ama Goyos'a verebildi. Goyos'tan Bansano'ya. Bansano Pablo'ya verdi. Pablo Manas ve taş.
Ah.
Yetişemedim. Çok çok hızlı gitti.
Evet, Talat ağlıyor. Joey. Jose'den Pedro'ya.
Bak.
Pedro.
Kara uzun verecek.
Pedro'dan Greenlee'ye.
Bir uzun verecek.
Edinson. Edinson'dan resmen e, bizim karakterimize Manas. Manas'tan Pablo'ya. Pablo'dan Goyos. Goyos. Pablo Pablo'ya verdi.
Yakala.
Manas.
Oradan şut çek.
Yine ta bu karakteri verme lan.
La! He lan kontrol etmiyor.
İki kere de kader gidiyor.
Kontrol etmeden veriyor.
Evet. Joyos yine Pedro yaptı. Hattrick. Hattrick topu alamadı.
Gol.
Foul.
Bekle. Kurma. Hakem var mı diye kontrol.
Yok. Yok, sarı kart değil.
Yani kontrol edecek sonuçta zaten karakterleri bakın.
Başlama düdüğü başladı. Başlama düdüğü başladı. Evet. Castle'ına ee, bizim karakterimize verdi. Yine ya adını karıştırdım. Manas. Manas topu alamadı. Aldı. Goyos.
Koyuyoruz. Pası vermeli.
Goyos'tan Pablo'ya. Manas.
Manas. Manas pası vermeli.
Manas'tan Pablo'ya.
Palo.
Pablo.
Manas. Manas.
Talat bir sus.
Pası. Manas. Manas.
Manas'tan Bassano'ya.
Aralarında.
Bassano'ya foul yapıldı ama saymadı hakem.
Hakemin adam
Hattrick. Hattrick'ten Goyos. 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 Son anda top alındı.
Allah!
Yoksa
Manas. Top Manas'tan.
kimse seni yenmeyecek.
Manas'tan Hattrick'e.
Güzel
Hattrick'ten Goyos'a. Goyos ve out kataha.
Ananı.
<laughs>
Ama zorlandım ha, yalan yok.
Bizot. Bizot'tan Nebula. Pablo. Pablo'dan Goyos'a. Goyos'tan Pablo'ya. Pablo'dan Manas'a.
Ya yanlış verdim oğlum.
Pablo.
Yapalım.
Pablo'dan Goyos'a. Goyos, Goyos, Goyos ve gol! Gol, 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 gol!
La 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 la.
seksenliği yırttım oğlum.
Mükemmel bir gol.
seksenliği yırttım.
Mükemmel, mükemmel bir gol.
Şimdi hareketim hareketim.
Oo, karakter suyu yaptı lan.
He sen ne?
Yeminle.
Allah Kur'an çarpsın.
Lan göremedim.
İki kere su yaptı. Sabah da yaptı.
Sü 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 sü
Sü sü sü sü
Su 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 su
sü.
sü sü sü
Evet.
su su su.
sü.
Erikson.
Yeni bir, evet arkadaşlar, yeni bir şarkı çıkardım.
Erikson'dan arkadaşı Mebu'ya. Hattrick.
Biliyorum. Kafamızı yoruyor da biliyorum.
Pablo.
Ani soruyor da biliyorum.
Pablo'dan Goyos.
Bir şey de bilme amına koyayım.
Goyos yine gol mü geliyor ve Tahüsme Talat.
Bir şey de bilme sikerim.
Castle'dan. Castle'dan Anthony'ye. Sorik topu alabilecek mi? Ve ilk yarı bitti.
Gol.
Spiker Agit'in sırası.
Mükemmel oynadım ama ha, yalan yok.
Manchester United.
Sağlandı.
Evet.
Hmm.
Spikerlik.
Hmm.
Ya.
Titriyor lan Talat'u.
Boday. Goyos.
Ama e, seksenliğe güzel atmadım Allah'ını seviyorsun.
Hmm.
Temizledi.
Ben doksan beşliğe tek atmışım, ne artistlik yaptım.
Aynı gerizekalı karakter.
Arkadaşının götüne çarptı ya karakterinin ya.
Fol ya fol.
Aa, Konami Çota.
Güzel. <laughs> Aa mesela.
Ee, lan bari bit.
Benim taktiğimi yap. Güzel taktik.
Hadi be, pas pas pas.
Biliyorum. Ya neden?
La amca bir pas. Talat ben iki saat pas demedim Allah'ını seviyorsan.
İki saat demedin ama.
Çocuğun abisi oynuyor. Çocuğun abisi oynuyor şimdi.
Benim abim mi var?
O yo o karşıdaki takım.
Ee, evet.
He sinirlendi.
Kent. Abi adam sinirlendi lan.
Ve ben de sinirlendim.
Bence abisi oynuyor şu anda. Kontrol edemedi.
<laughs>
Yani oradan da kontrol edebildiyse karakteri en fazla otuz metredir.
Pas.
Ya ara pas diyeceğim da bu şut avantajı çabuk.
Gol! Ağlar yırtıldı.
Gol Kent kent galiba. Bes abi sucuya.
Nasıl attı Talat o?
Ya sucuyu geçti.
Bir şey olmazdı.
Ama ben gör.
İki maçta da bir gol attım.
Böyle yapıyor. Böyle. Böyle.
altmış bin.
Bak böyle.
Evet.
Bak böyle yapıyorlar. Bak böyle yapıyordu.
Vur pas.
Adam bence abisinin abisine de vermedi ya. Adam bota dönüştü yine.
Bak böyle. Bak böyle oynuyordu.
Adam, bo adam bota dönüştü.
Bak böyle yapıyordu. Mehmet bak böyle. Dur.
Lan niye olmadı bu?
Attım.
Full yapınca ıslak oluyor lan.
Evet. Çok ıska oluyor.
Hmm. Normalde benim sandığım full yapınca
Dur.
Ama orta sahadan full yapınca evet ıska olmuyor.
uçuyor. Ne oldu lan, taça mı gitti?
Hı hı. Senden.
Hayır.
Lan gitmedi. Bu karakter Roka'nın neden enerji?
Antony. Oo.
Ondan gitti.
Allah'tan taç oldu.
Bekle. Bekle lan.
Yoksa full yapardım.
Bekle. Bir dakika.
Ne oldu?
Bir iki tuşunu ayarlayıp geleceğiz.
Bak.
Yok la, gerek yok.
Bir de
Kapat. Arkadaşlar bir saniye yayını kapatıp açtık, e, unuttuk ama e, ben ben düzelttim.
devam ediyoruz.
Ya ya ya.
Ben düzelttim lan. Başka kim düzeltti?
Bana senin tövbe yarabbim. Ne alakadar etmiyor.
Kurtardım.
Kimse seni yemeyecek, düzgün niye yaparsa.
Aa, ta, Agit korkarak oynuyor ha.
Yok.
Ben sakinim.
Helal.
Yüksek D G, yüksek D G.
Ay, yüksek D G, yüksek D G.
D G ne çırandın ha?
Rövaşata deneyecek ha.
Ha. Biliyorum.
Mbappe şimdi rövaşatayı basmıştı.
Ha tablet, tablet Mustafa'ya götür, ya götür. Ne alakası satı koyayım Mustafa.
Oui.
Ne yapacak? Ayıp böyle.
Az önce gol attım.
Ben de attım seksenlik kaleciye.
Bana vermiyorlar ki.
Daha kaçır.
Ben de attım lan seksen, seksen kaleciye.
Depalo. Gos, gos.
Oğlum ciddi kudu.
Artık korkudu.
Yok lan korku değil, çıldırma.
Roka.
Aha bunun canı yok.
Roka pası verdi. Kent.
Roka en çok yarılan karakter ha, fark ettin mi?
Kent. Goyos. Goyos. Goyos.
Bu çila bu.
Ve yarab.
Demiştim sana.
Sıra bende.
Roka en çok yarılan karakter.
Artık sıra bende.
seksen sekizinci dakika lav.
Tamam sen de sıra sende lan.
seksen sekizinci dakika. Arkadaşlar çok fazla pes çektik. kırkıncı videomuz bu sanırım.
Hayır, daha çok çekeceğiz.
Evet lav kırkıncı pas. E, bu kırkıncı videomuz.
Dördüncü. Dördüncü. Ne kırk dört.
kırk ne dört.
Talat artık şöyle yapacağız. Bu senin elinden sonra değil mi? Ee, yirmi saniye yirmi saniye oynayacağız. Kabul.
Tamam.
Allah lanet olsun.
Ha bitti.
Ha maç bitti.
Gol dedi.
Son saniyede maç bitti.
<clears throat> Yeni videoya gelip geliyoruz hemen.
Aa, bekle bekle bekle.
Lav.
Bye bye.